Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyoruz. Ay, Car Parking diyorum ya. Car Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Car Parking'e de alışmışım. Allah! Car Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İlk olarak kontrollere bir bakalım. Grafik yüksek olsun. Yüksek kardeşim. Şimdi arkadaşlar. Arabalarım dersek arkadaşlar. Şimdi buradan böyle bir araba alacağız. Hemen bir like. Nereden araba alacağız? Şimdi bunu bilmiyorum. Yerini bilmediğim için de hiçbir şeyim, fikrim yok. Ve şu an arkadaşlar param biraz var ve görev yaparak para kazanacağımdır. Yani oyun tam tamamıyla ya böyle bir oyun işte. Yakıt ıklamalı mı? Ne? Arkadaşlar ben bir reklam izleyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda yakıt doldurmuş bulunmaktayım. Arkadaşlar bu arada İstanbul'a kar yağdı. Şu an karı gösteremiyorum ama kar yağdı arkadaşlar. Sessiz sürüş, şöyle bir görev yapalım. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Başla. Fala kola kola kule kule kule. Fala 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 fala. Gunguli. Hadi bitsin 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 bitsin. Allahu Ekber. Öyle bir giriş yaptım ki. Bugün çok iyisin diyor. 6000 kazandık ve 43 binimiz var. Aa, ben mafya grubuna mı katılacağım? Kargo teslimatı. Okey to. İçinde ne bulduğu bilinmeyen bir çanta belirten konuma teslim et ve ödülü kazan diyor. Hedef. Hedef. Hedef bura mı? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun aleyküm abi. Ben alayım mı?
Allah. Abi özür dilerim abi, dur bagajı açayım abi, tamam. Oh, dur açtım. Bagaja koy. Tuttum. İh, ih. Arabaya koydum. Kapat bakayım. Bin. Şuradan hemen kapımı da kapatayım. Görüşürüz abim. Şimdi arkadaşlar verilen hedefe doğru gideceğizdir. Allah. Evet arkadaşlar gidiyoruz derken çarptım ya. Şu anda arkadaşlar şu anda videomuzun kargo teslimatını kısmındayız. Allahu Ekber. Şimdi ise arkadaşlar verilen hedef şura. Biraz çok gittim be. Şöyle hemen şuradan in, dur dur araba dur araba dur manyak araba araba dur. El frenini çektim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şu an videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? Gizli ajan yeri mi olmuş lan? Aha, korumalı yer diyor herhalde. Anlayamadım. Mafya yazıyor burada da. Anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım. Anlayamadım. Böyle durdum. Ama olmadı arkadaşlar. Şimdi satın alacağımız bir yer şöyle bir aynen boyacıya bir gidelim. Evet arkadaşlar şimdi boyacıya gidiyoruz. Abi, abi özür dilerim. Abi özür. Abi polis peşimde. Arkadaşlar polis peşimde. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aha ne yapacağız? İki polis de yanımızda. Bak ya abi özür dilerim abi. Dur. Oha! Denize uçacağım. Cezayı ödedim bir daha kanunu çiğneme. Tamam.
Çıkayım mı? Abi çıkıyorum bak, çıkıyorum bak. Bak çıkıyorum, tamam mı? Ama çıktım, çıkamadım dur. Ben niye çıkamıyorum? Şimdi arkadaşlar. Gidiyorum, geliyorum, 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 geliyorum. Bütün yüreğimle geliyorum bütün. Neyse. Allah. O ne biçim bir girişti be? Ya be. Oha, nerede lan bu? Arabayı boyamıyor muyum be? Allah Allah abi, ayıp ama çok ayıp. Neyse arkadaşlar, şimdi araba almaya gidelim. Hazırsanız o zaman ilk başta yani böyle biraz fakir, biraz böyle bütçemizin yeteceği bir para, iyi parayla bir araba, sonra ise öyle birleşeceğiz ki, öyle birleşecek ki. Şimdi hazır mısınız? Arabadan iniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arabanın kapısını kapatalım. Kapattım bile. Bagajını açsak mı lan? Yok boş ver ya. Bagajı ne yapacaksın şimdi? Bagajı insan mı sokacaksın lan bagajı? Kral oyuncu. Sakin ol kral oyuncu. Kapat şunu. Oo, selamun aleyküm abi. 45 bin aslında bunu alabilirim ha. Ama dur daha da biraz daha da arabaya bak. Selamun aleyküm abla, sen mi bakıyorsun ne buraya? 50 bin ne lan? 50 bin ne lan? Ben bunu yaparım ki abi. Abi. 40 mı? Ne? 27 mi? Allah seni. Şaka yapıyorsun be. Bu 50, bu 50. Ne? Test sürüsü.
Abi bu ne lan, mükemmel o. Uy, abi abi abi. Ben bundan istiyorum. Vallahi ben bundan istiyorum. Vallahi. Ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, ben bundan alacağım, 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 alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Ama kaç lira ya? Test sürüsü 45 bin sürdü. Selamünaleyküm abla. Bir gelme buraya bak, test sürüsünü 1000 liraya yapıyorlar ha. Ablayı ezdim. Oğlum çok güzel lan. Arabanın içi. Hadi test sürüsü. Abi çok hızlı be. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz ya. Neyse ben şunu abime götüreyim de Allah arabayı biraz kırmış olabilirim. Abi beni niye çarpmaya başladınız? Nazar mı değdirdiniz be? Alacağım arabayı, alacağım arabayı nazar değdirmişler, alamıyorum ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle bir saçmalık gören var mı ya? Ama bu ne ya? Freni çek böyle ya. İneceğim ben aşağıya. Abla buraya gitmeyin abla. Vallahi billahi gitmeyin, kazıklıyorlar size. Abla vallahi bak bak bana güvenin bakın. Yani vallahi gitmeyin ya. Kazıklıyor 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 diyorum, kazıklıyor. Du, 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 du. Ben 45 bin liraya bu arabayı alacağımı zannettim. Test sürüsü yaptı bana. Test sürüşü yaptı bana. Test sürüsü. Çay senin.